Her ay umreye gel. Ayda iki kere umreye gel. Eğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını yakınlaştırmazsan senin için hiçbir anlamı yok umrenin. Cesedini yaklaştır. Cesedin yaklaşmasının bir anlamı yok. Olsaydı bir faydası Ebu Cehil'e olurdu. O bizzat yaşarken yakındı. 53 sene komşuluk etti Allah Resulü ile. 53 sene. Dile kolay. Belki her gün Allah Resulü'nü gördü. Mucizelere şahit oldu. Bu kadar yakındı cesedi, ona bir faydası yok. Ebu Talip Allah Resulü'nün amcası. Allah Resulü'nü himayesi altına aldı. Mekkeli müşriklerden korudu. Allah Resulüne o kadar zaman baktı, korudu, kolladı. Ebu Talib'e bir faydası olmadı. Hayatını onun hayatına benzetmediği için. Hayatını onun hayatına benzetmediğin sürece, onun getirdiği dini alıp hayatına geçirmediğin sürece istersen her gün umre yap. Buradan hiç gitme. İstersen ayda iki kere buraya gel. Sana bir faydası yok. Hayatını değiştirmediğin sürece. Ama hayatını Allah Resulü'nün hayatına benzet. Hiç umreye gelmesen bile, hiç onu ziyaret etmesen bile, hiç ona yaklaşmasan bile biiznillah onunla ahirette beraber olma imkanı var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki: El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi kimi seviyorsa onunla beraber olur.